Ee, şu anda ZEYMED Hair Saç Kliniğindeyim, ekim kliniğinde. İkinci seans saç ekimimi burada yaptırdım. Ee, çok değerli, samimi bir arkadaşımın aracılığıyla burayı öğrendim. Ee, daha önceden tecrübeliydim aslında. Ee, burada gördüklerim daha farklı şeylerdi. Çünkü burada çok profesyonel çalışıyorlar. Ee, ekip arkadaşlarımız çok iyiydi. Ee, ekim bölgesinden saç alımını yapan arkadaşlar, eken arkadaşlar, kanal açımını yapan arkadaşlar çok tecrübeliydi. Çok memnun kaldım. Ee, uyuşma esnasında hiçbir ağrı hissetmedim. Daha öncekinde bunları yaşamıştım, zorluk çekmiştim. Ama burada bunlar çok kolay gerçekleşti. Çok memnun kaldım. İnşallah bundan sonrasında gelişmeleri göreceğiz. Tekrar görüşmek üzere.
Peki Hasret Bey, e, operasyon sonrasında herhangi bir ağrı hissettiniz mi?
Operasyon sonrasında hiçbir ağrı hissetmedim. Ee, ilk gecem de çok iyi geçti. Ee, ertesi gün zaten hiçbir şeyim kalmamıştı. Sanki operasyon geçirmemiş gibiydim. Bu açıdan da beni çok memnun etti.
Peki lokal anesteziden korkan hastalarımız için tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim çünkü korkulacak hiçbir şey yok. Daha önce daha çok zorlanmıştım. Ama burada bunun ne kadar basit, ne kadar kolay olduğunu, ne kadar müşteri memnuniyeti olduğunu sağlık açısından gördüm. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.